Arkadaşlar hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu videoda ne yapıyoruz? Oynanışla alakalı önemli bilgiler vereceğim. Lane ve mid kavramları açıklayacağız ve hangi karakter lane'de oynanmalı, hangi karakter mid'de oynanmalı onlardan bahsedeceğim. Ee, bir de şunu göstermek istiyorum. Master oldum. Master üstüne de bir de dünyada şu an dört yüz kırk birinciliğim var. Bu daha da yüksekti. Hemen yereli de göstermek istiyorum. Madem yaptık niye göstermeyelim değil mi arkadaşlar? Şimdi buradan yerele geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda yedinciyim. Üçüncülük de olmuştu. O üçüncü olduğum zaman da S S'ini şu anda ekrana koymuşumdur zaten. Bu sezon gayet güzel ilerliyorum. Yani birinciliği alabilir miyim alamaz mıyım belli değil. Birinci bayağı bir kasmış çünkü. Ama düşebilir, öyle de bir şey var. Şimdi kasarken bir anda geriye de düşebilir. E, zaten sürekli ben buralardan üçtür, dörttür, beştir, altıdır, yedidir. Buralarda takılıyorum. Bazıları kasmaya çalışırken geri düşüyor. Sıralamamız sürekli değişiyor ama bu sezon çok güzel ilerlediğimi düşünüyorum. E, daha da birinciliğe oynayacağım diyelim. E, hemen asıl videomuzun konusuna geçelim ve hangi karakter lane'de oynanmalı, hangi karakter mid'de oynanmalı. Şimdi o kavramları açıklayıp karakterleri size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bütün karakterlerimizin olduğu katman listesini şu anda buraya açmış bulunmaktayım. Buradaki bütün karakterleri hangi karakterler yani mid mi lane mi olarak sıralayacağız. Evet arkadaşlar, öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Mid dediğimiz kısım haritanın orta bölgesi. Yani elmas kapmacada neresidir? Elmasları topladığınız kısımdır. Diğer maplerde işte bütün hepsini saymayacağım. Ortada durduğunuz yer, ortada savaştığınız yer mid'dir. Lane'ler neresidir? Sağ ve sol tarafta savaştığınız yerlerdir. E, rakibiniz de sağ tarafta, siz de sağ taraftasınız. O artık sağ lane, orada siz savaşıyorsunuz. Ve maç boyunca siz oynadığınız karakterle farklı bir lane'e geçmemelisiniz. Eğer ki rakipte antiniz yoksa, rakipte antiniz varsa ya da siz anti olmak istiyorsanız lane değiştirebilirsiniz. Onları anlatacağım zaten. Ama öncelikle mid ve lane kavramlarını anladıysak hemen ilk karakterimize başlayalım. Şimdi sekiz bitle başlamak istiyorum. sekiz bit bildiğiniz gibi nişancı bir karakter ve genelde elmas kapmacada soygunda oynanan bir karakter ve midde oynanan bir karakter. O yüzden şunu mid'e hemen koyuyorum. Bir de şöyle bir şey var. Her map'te aynı mid ve aynı lane'ler oynanmaz. Bazı map'lerin lane'lerinde çalı vardır. Çalı olduğu için daha kısa menzilli karakterler, daha böyle suikastçı karakterler oynanabilir. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bazı maplerde lane mid diye ayırma yoktur. Yani örneğin uzaktaki köprü haritasını görüyorsunuz şu an ekranda. Uzaktaki köprüde mid de aynı böyle boştan bir koridor. Sağ ve sol taraftaki lane'ler de aynı şekilde. Yani burada illa bir karakter ortada oynayacak, bir karakter sağ veya solda oynayacak diye bir şey yok. Zaten aynısı. Böyle maplerde lane de mid de çok önemli olmuyor genelde. Ha, bazı karakterler uzaktaki köprüden bahsediyorum. Ortada oynanmıyor. Mesela Nani. Nani biraz daha e, vuruşlarını genişten dara doğru attığı için Nani'nin mermileri duvara çarpıyor. Ortada oynayamıyor. Ha, böyle bazı karakterler, bazı istisnalar var ama genel olarak böyle üç lane'i de, yani mid'i de lane'leri de açık olan haritalarda aynı karakterler sağda da ortada solda da oynayabiliyor. Bazı haritalarda hiç mid olmayabilir. Yani örneğin şu görmüş olduğunuz büyük kanal map'inde mid yok. Mid komple su. Burada kendiniz midinizi oluşturabilirsiniz. Nasıl yapabilirsiniz onu? Angelo ya da Eve oynayarak ortada suyun üzerinde kendi midinizi oluşturabilirsiniz. Ee, bazı maplerde bir tane lane olabilir. Bazı maplerde iki tane lane olabilir. Yani böyle maplerimiz de var. Mesela güvenli bölge map'inde sadece soldan e, sol lane var, sağ lane diye bir şey yok. Orada da kendi lane'inizi oluşturabilirsiniz. İşte Carl aksesuarını basıp sağ lane'e geçebilirsiniz. Eve ile geçebilirsiniz. Angelo ile geçebilirsiniz. Atlayan zıplayan karakterlerle geçebilirsiniz ama map'in kendine has bir sağ lane'i yok güvenli bölge map'inde de. Böyle map'ler de var. Dediğim gibi sekiz bit buradan mid karakteri fazla uzatmadan bütün karakterleri sayacağız çünkü. Ama zaten bütün karakterleri saymamızdaki maksat hani hepsini en azından ben söyleyeyim de ondan sonra yavaş yavaş alışarak zaten anlayabilirsiniz. Temel mantık şu: map'te çalı varsa lane'de orada daha kısa menzilli karakterler oynanır. Eğer ki map açıksa lane fark etmeksizin nişancı karakterler oynanabilir. Duvarlara bağlı olarak tabii ki de. Şimdi Amber'a gelelim. Amber mid'de oyunca oynayabileceğiniz bir karakter değil. Çünkü o kadar menzil olan bir karakter değil ama gayet güzel bir lane karakteri. Ash de yine menzilinden dolayı yine mid'de oynayacak bir karakter değil. Lane karakteri. Barley, şimdi şöyle bir şey var. Mid'de de oynayabilir evet ama mid'de duvar varsa oynayabilir. Mesela Savaşan Böcekler map'inde Barley orada duvarın arkasında bir şekilde mid'de oynayabilen bir atıcı. Yani böyle atıcıların da mid'de oynama potansiyeli var ama dediğim gibi map'e göre değişir. Duvar varsa mid'de atıcı gayet de oynanır. O yüzden e, mid'e ben e, Barley'i koyuyorum ama lane'de de oynayabilir, mid'de de oynayabilir. Barley esnek bir karakter biraz. Bir nişancı bir karakter. E, tabii ki de mid'de oynanabilecek bir karakter. Dediğim gibi istisnaları unutmayın. Uzaktaki köprü map'indeki gibi, yani sağ, sol ve orta aynıysa her yerde oynayabilir o lane'lerde. E, rakibinize bağlı olarak. E, Belle yine mid karakteri, bunu da hemen buraya alıyoruz. Bibi tabii ki de bir lane karakteri çünkü yakıncı bir karakter, o yüzden bunu da buraya alıyoruz. Bonnie genelde midde oynanmıyor nişancı olmasına rağmen çünkü tek mermisi var, birazcık da yavaş bir karakter. O yüzden Bonnie genellikle lane'lerde oynanıyor, açık maplerde. Bo kesinlikle mükemmel bir mid, mid karakteri, zaten bunu sorgulamaya bile gerek yok. Brock da yine nişancı olmasına rağmen çok midde oynayabilen bir karakter değil. Bu da bir lane karakteri sayılabilir ama ya dediğim gibi açık maplerde geçerli bu söylediklerim. Bull yine açık maplerde oynanmayan bir karakter tabii ki de ve midde de oynanmayacağına göre lane kalıyor geriye. Buzz yine suikastçı bir karakter, menzilinden dolayı yine lane karakteri olarak adlandırılıyor. Byron yine mid karakteri olarak iş yapan bir karakter. Carl lane karakteri. Colette yine midde oynayabilen bir karakter değil çünkü hasarı o kadar fazla değil. Tanklara aslında Colette anti olarak seçilen bir karakter. Yani Colette'i normal map'te almazsınız. Rakibinize anti olmak için alırsınız genelde ya da soygun oynamak için alırsınız. Colette de lane karakteri. Colt kimi maplerde lane, kimi maplerde e, mid olarak oynanabilir ama genelde lane oynanan bir karakter.
Crow lane karakteri zaten menzilinden dolayı birazcık da. Daryl yine suikastçı tank karışımı bir karakter. Yine lane karakteri. Burada Edgar lane karakteri. Emz'in mid oynandığı map'ler var. Lane oynandığı map'ler var. Çalılı map'lerde genellikle lane oynanıyor. Ama mesela savaşan böceklerde ortada, e, sıcak bölgede daha doğrusu diyeyim, e, mid olarak oynanabilen bir karakter ama çoğunlukla lane oynandığı için bunu buraya koyuyorum. Eve dediğimiz gibi kendinizin mid oluşturduğunuz bir karakter. Yani suyun üzerinde gittiği için kendiniz mid oluşturabiliyorsunuz Eve'le. O yüzden e, lane'de oynayabilen bir karakter. Bunu buraya koyuyorum. İki tarafta da oynanabilen bir karakter Eve. Fang kesinlikle lane bir karakteri, lane karakteri. Frank yine lane karakteri. Gale şu an en iyi lane karakteri hatta. Bunu başa mı alsak? Evet, bunu başa alalım. Gale en iyi lane karakteri şu anda metada. E, Jin tabii ki de mid karakteri, bunu buraya alıyorum. Griff de çok iyi bir lane karakteri. Grom yine atıcı olduğu için bazı maplerde ortada oynayabilir, bazı maplerde lane'de oynayabilir. Ama ben bütün atıcıları galiba mid'e alacağım. Mid'de çünkü atıcıların bayağı bir önemi var eğer duvar varsa. Evet, Jackie'ye geldik. Jackie lane karakteri. Bunu buraya hemen alıyorum. Janet yine lane karakteri. Jessie, evet Jessie bir mid karakteridir. Soygunda oynuyorsanız zaten Jessie mutlaka alınan bir karakter. Onun dışında sıcak bölgede falan da alınıyor. Yine midde oynanabiliyorsunuz. Oynayabiliyorsunuz. Leon yine lane karakteri. Lou Lou sıcak bölgede mid karakteri ama onun dışında birazcık lane tarafı da var Lou'nun ama mid'e alacağım Lou'yu ben. Max çok iyi bir mid karakteri kesinlikle. Ee, Dynamike şimdi Dynamike genellikle atıcıları mid'e alacağım dedim ama Dynamike'da o çok yok ya. Dynamike biraz daha lane takılan bir atıcı. O yüzden bunu buraya alıyorum. Mortis yine lane'de oynanan biri. Art, aslında Mortis de yine Colette gibi birazcık daha anti olunması için alınan bir karakter. O yüzden lane'de yine de mid değil yani, onu bir söyleyeyim. Ee, mister P çok iyi bir lane karakteri. Ee, Nani'ye gelecek olursak şimdi Nani nişancı olmasına rağmen yine aynı Brock'ta olduğu gibi e, çok böyle midde oynanabilen bir karakter değil. Ama gerçekten açık maplerde lane'de de Nani'nin eline kimse su dökemez. Öyle bir e, karakter. Çünkü bütün nişancılara anti neredeyse. E, Nani de mükemmel bir lane karakteri. E, Nita zaten menzilinden dolayı otomatikman lane karakteri. Otis lane karakteri. Pam mid karakteri de olabilir ama yani Pam de birazcık garip bir karakter. Hem mid hem lane'de oynayabileceğiniz bir karakter. O yüzden e, bunu şimdilik lane'e alıyorum ben. Penny lane karakteri zaten. Piper, evet mid karakteri. Bunu en üste çıkaralım bir. Piper mid karakteri. Poco yine midde oynanılabilen bir destek karakteri. O yüzden e, kesinlikle midde oynaması lazım zaten. El Primo lane karakteri. Rico yine metanın en iyi lane karakterlerinden bir tanesi Gale'la birlikte. Rosa yine lane karakteri. Ruff, Ruff lane karakteri. Sandy, Shelly burada. Bunlar kesinlikle zaten lane karakterleri. Lola yine midde de lane'de de oynayabilen bir karakter. Ama daha çok sanki mid'e yani hitap eden bir karakter. O yüzden Lola'yı ben mid'e almak istiyorum.
Meg, evet, yani metanın en güçlü karakterlerinden bir tanesi. Şu an her pozisyonda oynayabiliyor. O yüzden çok da sorgulamaya gerek yok. Mid'e alabiliriz yani e, Meg'i. Spike yine lane karakteri. Sprout'a gelecek olursak yine atıcı, yine böyle ama birazcık daha uzak menzil bir atıcı. Yani mid'e yakışır bir atıcı olduğu için bunu buraya alıyorum. Dediğim gibi atıcılar duvara bağlı olduğu için hangi ne tarafta duvar varsa o tarafta oynuyorlar otomatikman tabii ki de. Squeak eskiden birazcık daha mid karakteri e, vasfı vardı ama şu an o kadar yok. E, bunu birazcık lane karakterine dönüştürdüler gibi bir şey oldu aksesuar nerf'inden sonra. Stu çok iyi bir lane karakteri, Surge yine çok iyi, Tara, e, Tick mid karakter abi, menzili bayağı bir uzun. Dediğim gibi duvara bağlı şekilde oynayabilir. Gus çok midde dayanabilecek bir karakter değil. Nişancı olmasına rağmen lane'de oynanan bir, bir karakter. Sam yine lane, Buster, Chester, Gray tabii ki de lane'de oynanabilen bir karakter. Mandy, Mandy nişancı ve midde oynayabilen bir karakter ama Mandy lane'de de çok iyi giden bir karakter, onu da söyleyeyim. Açık maplerden bahsediyorum. Nişancılar için zaten açık maplerden bahsediyorum arkadaşlar. Gidip de yani çift tantanı map'inde kapalı maplerde nişancı oynayamazsınız doğal olarak. Ona göre söylüyorum. Art'in aksesuarına bağlı olarak konumu değişebilir. Nişancı olacaksanız çok midde değil birazcık lane oynayabilirsiniz ama eğer ki aksesuarını basıp yakıncı bir hal alıyorsanız yine lane'de ama bu sefer birazcık daha değişik yani. Suikastçı modelinde oynuyorsunuz. Ee, hemen devam edelim. Willow yine lane karakteri. Hank'in ne olduğu belli değil. Hank'i çözen varsa bana yazabilir mi gerçekten? Hank'i de lane'e koyuyorum. Maisie mid karakteri. Birazcık da ama çok açık maplerde olmamak şartıyla mid karakteri. Yani Max gibi aslında. Max de çok böyle apaçık maplerde oynanmıyor. Nişancıları anti olduğu için alınıyor genelde. Cordelius lane karakteri, Doug lane, Pearl de lane. Chuck zaten bir lane olmasına gerek yok Chuck'ın. Hani lane'den gidiyor ama tren istasyonunu kurduktan sonra direkt onun üzerinden otomatik gidiyor zaten. Charlie de çok iyi bir lane karakteriydi. Bayağı bir nerflendi. Mico da yine suikastçı olarak lane grubunu alabiliriz. Kit de aynı şekilde. Larry Lawrie yine menzili olmasına rağmen birazcık lane tarafı da var. Ama bilmiyorum yani mid de lane arasında karışık bir tarafı var e, Larry'nin. Ama bunu buraya almak istiyorum şimdilik. Angelo güzel bir mid karakteri olabiliyor. Elmas kapmacada falan özellikle elmasları alıp kaçabiliyor aksesuarla birlikte. E, bayağı bir lane karakteri varmış oyunda, onu öğrenmiş olduk. Ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Midler birazcık az kalmış. Melody yine lane karakteri, Draco lane, Lily de lane, Berry yine menzili kısa, o yüzden birazcık daha lane tarafı var. Atıcıları aslında özel bölümü açıp direkt atıcı kısmına koyabilirdim ya. Duvar var çünkü duvarlara göre atıcıların oynanma yeri çok değişebiliyor. Ama mesela nedir? Ya Sandy arkadaşlar midde oynamaz yani. Ne bileyim Raf E, Spike falan. Bunlar midde oynayacak karakterler değil çok. Ama kesin olarak işte bu söylediklerim kesin. Atıcıları biraz daha atıcı sekmesini alıp koyabilirdik. E, Clancy de olarak zaten burada lane kısmına koyuyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, mid orta kısım, lane sağ ve sol kısımlarımız. Bu gördüğünüz karakterler o sağ ve sol kısımda oynayabilen bir karakterler. Yakıncı olanlar tabii ki de çalılı lane'lerde oynaması gerekiyor. E, nişancı olanlar nişancı açık maplerde oynaması gerekiyor. Midlerde zaten bu şekilde görmüş olduğunuz gibi e, duruyor. Oynanışla alakalı bence bu çok önemli bir bilgi olduğu için böyle bir video yapmak istedim. Şöyle de bir şey yapabiliriz. Hangi karakter hangi karaktere anti? Tabi bunu bir videoda anlatmak ne kadar uzun sürer bilmiyorum. Çünkü çok fazla karakterin çok fazla antisi olabiliyor. Eğer öyle bir video istiyorsanız da bu videoya güzel bir like gelirse onu da çekebilirim. Şimdilik bu video bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.